<laughs>
Oha! Oha! Aklımda yazmasını bekliyordum.
Ya.
Oha!
Dur lan sakin. Evet, bir mega kutuyu ben açayım o zaman. İlk bakalım buradan neler gelecek. Ne istiyorum? Sana ben buradan ne istedim ama
Ya.
abi bizde de şu anda efsane yok. Bu, bu hesapta da hiç efsane yok. Yani bu artık Zeyno'nun mu şanssızlığı bilemiyorum. on üç bin kupada bir tane esna efsanevi istiyor yani.
Artık efsane olsun.
Ama yok. Rozet paketlerini sonra alırsın. Bunu da sen sonra alırsın. Büyük kutu. Bas. Hiçbir şey çıkmadı bundan da. Bu da boş.
Nasıl bir şey çıkacak?
Vallahi çıkmadı.
Ya.
Uf ya.
Uf ya.
Uf ya. Kız onlara kız. Ha. Aa, bunu sen aç. Elleme kızım suyu, elleme.
Baba.
Basıyorum.
Baba.
Oğlum beş mi yazarsınız hep?
Ben
Of ama ya.
Abicim ya. Yapma. Sera. Yine bonusu kaptın hadi, yine iyisin. Yine bonusu kapınca idare ediyorsun.
E ama ya.
Şimdi büyük oda, hadi bunu sen aç.
Anahtar.
Ama her şeye de karışıyorsun.
Yok abi, bunda da hiçbir şey çıkmadı. Aç. Aç. Ne yapıyorsun Serra? Abi Serra öyle bir haşin atladı ki. Bu sefer gelecek mi?
Hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor abi. Hiçbir şey. Hiçbir şey yok. Ondan sonra aç. Sen değil. Serra sen değil, sen kurutuyorsun Serra. Kızım bunu açtırma. Bu ne zaman açsa hiçbir şey çıkmıyor. <laughs> Dur kız, sakin ol. Bas hemen bas. Hızlı hızlı bas. <laughs> Hayda.
Ada.
Abi iki tane karakter dün aldık. Bugün hiçbir şey yok şu an.
Bitti. Bitti.
Bu sefer A otuz beşi de açmışsın. Bravo. Hayır Serra.
O kırık.
Zeynep aç bakalım şu büyük kutuyu be.
Nereye mi?
Sakin ol Serra. Sakin ol. <laughs>
Oha! Oha!
<laughs>
Aklımda sekiz yazmasını bekliyordum. Oha!
Dur lan sakin. <laughs> Ne gelecek? Ne gelecek?
Aa! Oha, Serra üç karakter.
Dur kız.
Üç karakter iyi.
Abi ikisi de şu an biri bir taraftan biri bir taraftan yediler beni ya.
Oh my god. Üç karakter inşallah gelir. Bir Amber. Bir Leon. Biri de ama sekiz yazdı.
Hem üç karakter yok artık sende. E sekiz oha da yani üç karakter.
O zaman iki karakter.
Bir karakter gelsin yine öp başına koy.
Ama sekiz yazdı.
E sekiz yazınca üç karakter mi geliyor chat?
Evet. Evet.
sekiz mi oha? He?
Evet.
sekiz yazınca kaç karakter geliyor chat? Var mı fikri olan?
Ee, üç. Üç tane geliyor. Üç tane geliyor.
Yuh.
Bak üç tane yazıyor.
E tamam da üç karakter mi gelecek?
Hadi bas.
Al sana bir karakter işte, üç karaktermiş. Bak aksesuar geldi. Bir aksesuar daha. Bir aksesuar daha.
İstemiyorum aksesuar falan ben ya.
Biliyorum anne.
Ya bir karakter gelsin.
Bu da aksesuar. Artık bu karakter gelir herhalde. O kadar değil. üç mü? Ne üçü be?
İki tane aksesuar. Of ya.
Usta.
üç tane karakter dedi.
Neden bu kadar iğrenç şeyler geliyor?
<laughs> Bir tane kalan bonus. Bu karakterdir artık.
Sekiz yazdı.
Geldi.
Ya sekiz yazdın ya.
Abi sekiz yazdı ama karakter sıfır.
Geldi ya.
Böyle bir şey var mı lan? üç tane şey geldi. Aksesuar geldi. sekiz yazdı.
Anne.
Mami.
Bunların da Allah'ım yani.
Allah cezalarını verecek. Korona ol Supercell. Korona alırsın. Hadi bu açayım ben. Ya abi bundan sonra olmaz ki yani.
Ya sekiz yazdı. Üç karakter çıkacaktı.
Geldi.
Ya.
Bana
Sen açtın mı kuruttun bizi zaten.
Manattan. Usta manattan.
Hiçbir şey getirmiyorsunuz bana.
Abi minik şu diye hiçbir şey gelmiyor ya.
Bek
Durun sakin olun çocuklar. Bağırma lan deli. Çok şımardı şu an. Son. Bir de büyük, büyük kutu falan var.
Mega var.
Ahmet nasıl çıkmaz ya? Dur.
Ama ya.
Şanslısın kızım. Şanslısın.
Ya sekiz yazdı.
Allah Allah. Ben ne yapayım yani? Aç. Bas bunu hadi.
Yandı.
Ne yandı?
Dondur ya.
Altı. Altı yaz sonunda.
Ya aksesuar çıkarsa yani bu Supercell gerçekten salak.
Burnu geliyor. Gelmez artık. Ne aksesuarı ya sende? Aksesuar diyor ya.
İstemiyorum aksesuar falan.
Yani aksesuar.
Baba, baba, baba.
Evet. Yollayacağım şimdi sen onları, dur. Bu sefer karakter geldi. Bu karakterdir herhalde.
İnşallah.
Karakter bu.
Yıldız gücü. Yıldız, ay yıldız gücü diyorum, aksesuar.
Yıldız gücü ama mesela sen yıldız gücü istedin şimdi.
Yıldız gücü istemiyorum.
Yıldız gücü gelecek şimdi ya.
Ben karakter istiyorum.
Al.
Nani!
Al.
Nani sen?
Ben sana dünden beri Nani gelecek demedim mi?
Nani!
Daha bak iki yüz de bonus veriyor sana. Bak başardık işte.
Nani!